Burada parkın yasak olduğunu bile bile yani aracı buraya park edip gidiyorlar.
Ambulans gelse ambulans geçemiyor.
Bir sürücü yol kenarındaki cep diye tabir edilen alana aracını uygunsuz park edip alışverişe gitti. Döndüğünde ise rahatlığı pes dedirtti.
Sizi bekliyormuş herkes efendim.
Abi bir dakika abi, haber yapıyor arkadaşlar ya.
Abi şurayı bir açalım da yolu bir açalım.
Bayan var, çocuklar var.
Samsun'un İlkadım ilçesinin en işlek caddelerinden biri olan Gazi Caddesi'nde vurdum duymaz bir sürücünün hatalı parkı trafiği yaklaşık bir saat kilitledi.
Kısa süreli parktır burası. Her zaman biz bu çileyi çekiyoruz burada.
İşte ne olduysa o anda oldu. Umursamaz sürücünün işlek caddeye park ettiği araç yüzünden bir özel halk otobüsü geçemedi. Trafik yaklaşık bir saat kilitlendi.
Buradaki otomobil yanlış park ettiği için yolu daraltmış ve hemen burada bulunan bakın otobüs şu anda 45 dakikadır burada bekliyor ve içerisinde de yolcular var. Bakın hemen arkaya doğru bakarsak eğer arkada da çok sayıda otomobil şu anda yolun açılmasını bekliyor.
Bir saattir buradayız. Yani yazık günah, herkesin çocuğu çoluğu var evde.
Şu anda biz yolcularımızı bırakıp geri dönmek üzere olmamız gerekiyor.
Normalde ticarilerin kısa süreli park yapabilmesi için bu cepler koyulmuş. Şahsi kendi araçlarını, binek araçlarını buraya park yapıp gidiyorlar ve bu sıkıntı her gün.
Aynı cadde üzerinde neredeyse hemen hemen her gün yaşanan bu sıkıntı vatandaşı isyan ettirdi.
Evine gidecek, işine gidecek. Ambulans gelse ambulans geçemiyor. Burada kaç kere ben esnafım zaten burada. Ambulans geliyor, geçemiyor.
Her gün her gün yani bir türlü çözüm bulunamadı.
Polisi aradınız mı?
Evet, bilgi verdik. Emniyete, gerekli makamlara bilgi verdik ama şu anda herhangi bir dönüş sağlanmadı.
Yaklaşık bir saat sonra aracının başına gelen sürücü aracını atlayıp hızla oradan uzaklaştı.
Sizi bekliyormuş herkes efendim.
Abi bir dakika abi, haber yapıyor arkadaşlar ya.
Abi şurayı bir açalım da yolu bir açalım.
Bayan var, çocuklar var.
Yaklaşık bir saatlik beklemeden sonra otobüsler ve otomobiller şu anda yol açıldığı için yollarına devam ediyor.